Yanlış anlamasın kimse, Fenerbahçe taraftarı camiasından alakalı değil ama oyun olarak Trabzonspor burada belki de yani 30 yıldır biz buradan galip gelemiyoruz, onu da söyleyeyim. Benim açımdan bulunduğum, oynadığım dönemde de öyle. Bunun sebepleri var ama bugün oyun olarak, plan olarak her şeyle Trabzonspor çok iyi hazırlanmış bir Trabzonspor vardı. Belki de en kolay kazanabileceğimiz maçlardan bir tanesiydi Fenerbahçe ile oynadığımız maçlar arasında. Ama nasip olmadı. Maçı yorumladım ya işte. Yani 15, 16 dakika, 20 dakika. Maçın yorumu benim için bu kadar. Şunu konuşabilecek miyiz arkadaşlar? Abiler, büyüklerim, küçüklerim, yaştaşlarım, eski futbolcu arkadaşlarım. Oyun üzerine birileri bir şey konuşacak mı? Hep aynı konular üzerinde mi konuşacağız? Ne oluyor ki yani? 5. hafta 5 puan gerideyiz. Biz diğerleri gibi rahat değiliz ki. Bizim koşullarımız çok daha farklı. Çok daha zor. Belli bütçelerle, belli kaliteyle. Ama inanın bana bir şeyler yapmak isteyen, sadece bir şeyler yapmak isteyen, oyun üzerine bir şeyler yapmak isteyen, oyunculara bir şey katmak isteyen bir takım var. Ve bu saygıyı hak etmiyorum yani. 15 gündür ben neye çalışıyorum? Dolayısıyla kimin ne dediğinden daha ziyade bunu da 2 gün konuşulacak. 3. gün kimse bir şey konuşmayacak. Türkiye'de cesur insanlar, dürüst insanlar bazı şeyleri söylemeli ve bazı şeyleri değiştirmeliler. Yoksa birileri yenecek, birileri yenilecek. Sorun o değil. Sorun o değil. Sorun güvenli alanda mısınız, değil misiniz? Bu ülke futbolunun sorunu değil mi yani? Birbirine güvenmeyen camialar, birbirine güvenmeyen insanlar bir oyun oynuyorlar. Biri 3 puan alıyor, diğeri üzülüyor falan. Adalet bize bu topraktaki çocuklara, bu topraklarda yaşayan insanlar bu kadar mı uzak ya? Bizim birinci önceliğimiz adalet değil mi ya? İnşallah düzelir. Bugün dediğim gibi oyun üzerinden konuştuğumda tek söyleyeceğim şey, takımım çok ciddi emek sarf etti. Çok ciddi beraberlik, çok ciddi savaşma. Özellikle oyunun son bölümünde 5 dakikayı değerlendirdiğinizde ülke futbolunun nerede olduğunu çok görürsünüz. Bizim açımızdan da nasıl baktığımız, diğer takımlar açısından da nasıl bakıldığını çok net görebilirsiniz. 10 kişi, 9 kişi bir dakikada 9 kişi ön alan baskısında bile, topa yaptığımız baskıda bile rakibe sıkıntı çıkartabiliyorsunuz. Konuşulması gereken oyunun bu anları, yoksa yani bir takım 3 puan aldı. Bu yarış devam ediyor. Çok ligin başındayız. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Ne olursa olsun. Bugün kazanımlarımız daha fazla ama tabii ki üzgünüz ve kızgınız biraz. Kaptanlıkla ilgili hem başkanımız hem yönetim kuruluyla konuştuğumuzda özellikle Edin birinci kaptan olarak, takımın kaptanı olarak belirledik. Edin dışarıda ise ikinci kaptanımız, saha içi kaptanımız bugünkü olduğu gibi Savic'ti. İkinci sahanın içerisinde ikinci kaptan da, yani üçüncü kaptan da Okay'dı. Onana ile ilgili ilk maçı iki antrenmanla beraber gayet başarılıydı ve oyunumuza çok uygun. Ama tabii adam iki gündür bizimle beraber ama coşkusu, duygusu gayet iyi. Umarım onun için de iyi bir sezon olur. Çok daha fazla yardım eder.